Her insan illaki bir spor dalına ilgi duyuyordur. Sinema tarihi boyunca da spor birçok filme konu olmuştur. İşte karşınızda içinde spor barındıran unutulmaz on film. Listemizin on numarasında iki bin on bir yapımı Büyük Dövüş filmi bulunuyor.
Are we here to win this fight? Because if we're not, I will throw in the towel.
You get in the way of your dreams.
Listemizin dokuz numarasında Will isimli bir çocuğun İstanbul'da oynanacak Şampiyonlar Ligi finaline gitme yolculuğunun anlatıldığı Babam İçin filmi yer alıyor.
I need more money.
We're not New York. Find players with the money that we do have.
Listemizin sekiz numarasında yine bir iki bin on bir yapımı olan Kazanma Sanatı filmi bulunuyor.
We'll change the game.
I know your mama.
Thought you might be interested in training me.
I don't train girls.
People see me fight, say I'm pretty.
Listemizin yedi numarasında iki bin dört yapımı Milyon Dolarlık Bebek filmi bulunuyor.
You don't question me, and I'm gonna try to forget the fact that you're a girl.
Listemizin altı numarasında gerçek bir hikayeden alınmış iki bin on üç yapımı Zafere Hücum filmi bulunuyor.
This is an incredible battle between these two great drivers.
This time I'll have you. No chance. You're just a party guy.
Let's play some basketball.
Listemizdeki en eğlenceli film olan Space Jam ise beşinci sırada yer alıyor.
Why, I thought you'd never ask.
Every time you get hit, feels like I'm getting hit.
Listemizin dört numarasında iki bin beş yapımı Cindrella Man filmi yer alıyor. Futbolu seven her çocuğun yaşamayı hayal ettiği anları bize izleten Gol filmi listemizin üç numarasında.
From Touchstone Pictures,
It is now quite a day for this young man.
one man's extraordinary journey
That's my son. That's my boy, Santiago.
is about to begin. Kuno Becker.
Must teach karate. You promise learn. I say you do.
Cilala Parlat, Cilala Parlat. Bizlere karateyi sevdiren filmlerden olan bin dokuz yüz seksen dört yapımı Karete Kid listemizin iki numarasında.
Points or no points, you're dead meat.
Şu müziği duyup da zıplamaya başlamayan ya da bu müziği duyup da kardeşiyle dövüşmeye başlamayan var mıdır? Listemizin bir numarasında bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı Rocky filmi bulunuyor.